Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Casper Via V5 cihazımızda Lollipop'tan KitKat'a nasıl döneriz onu anlatacağım. İlk olarak All Driver Zip'i indirmeniz gerekmekte. Açıklama kısmında linki bulunmakta. Daha sonra da son sürüm Casper Via V5 KitKat dosyamızı Casper'ın kendi sayfasından indirmemiz gerekmekte. Casper yazıyoruz, yazılım ve sürücü aramaya giriyoruz. Yine destekten yazılım ve sürücü aramada, yani sürücü indirme kısmından buraya gelebilirsiniz. Ürün kategorisi seç diyor. Buradan telefon, sonra Via V5, sonra KitKat, indirme tipi sürücü diyoruz. Dosya arama diyoruz. İndir diyoruz arkadaşlar. 545 MB'lık bir dosya. Bunu indirdikten sonra masa üstüne koyalım. Evet, ilk olarak All Driver dosyamızı klasöre çıkartalım. Daha sonra da Casper Via V5 KitKat klasörünü çıkartalım. All Driver'a giriyoruz daha sonra. Win 7, yani Windows 7 veya Windows XP kullanıyorsanız buradan Driver installlayıp normal bir setup kurar gibi kuruyorsunuz. Windows 8'de driverların kurulması için farklı bir yöntem gerekiyor. Onu burada çıkacak, karşınızda çıkacak linkten videosunu izleyebilirsiniz. O işlemi yaptıktan sonra bu işleme devam edeceksiniz. Şimdi Driver Install'a tıklıyoruz. Ben Windows 8.1 kullandığım için normal bir setup kurar gibi kuruyor arkadaşlar. İleri diyoruz. Bu kurulum esnasında ben daha önce kurduğum için böyle çıktı. Size kırmızı bir ünlem şeklinde bir pencere çıkacak. Yükleme veya yine de yükle çıkacak. Siz orada her çıktığında yine de yükle deyin arkadaşlar. Kurulum tamamlanınca burada gördüğünüz gibi kullanıma hazır, kullanıma hazır gözükecek. Son diyoruz. Restart diyor. Bu işlemi yaptıktan sonra bilgisayarı yeniden başlatmanız size bağlı. Ben başlatmayacağım. Böyle tamam dediğinizde karşınıza şunlar çıkar. Kapatın. Sonra da press any key to continue diyorum. Ben enter'a basıyorum ve bitti. Finish. Şimdi az önce çıkardığım KitKat dosyasına gelelim. Burada yine driver preloader mt65xx var. İçine giriyoruz. Install driver diyoruz. Evet diyoruz. Ve bu kadar yüklendi. Şimdi bu çıkar genelde. Kapat diyelim. Casper Via V5 KitKat versiyon 1.0.5 exe'ye çift tıklıyoruz arkadaşlar.
Açılmasını bekliyoruz. Ek bildi diyeceğim. Yine de çalıştıracağım. Böyle çıkarsa yine de çalıştır deyin arkadaşlar. Evet, açılmasını bekliyoruz. Evet diyoruz. Göründüğü gibi açıldı. İsterseniz şuradan Türkçe yapabilirsiniz. Şimdi telefonumuzu kapatıyoruz. Sonra telefonumuzun girişine USB kablomuzu takıyoruz ama bilgisayara takmıyoruz daha. Sadece telefonda bağlı şu an kablo ve bilgisayarda bağlı değil. Şimdi gördüğünüz ok tuşuna basıyoruz, özür dilerim. Şimdi de bilgisayara takılacak USB yerini bilgisayara takıyoruz. Bir ses geldi. Sesimizi duyduk. Gördüğünüz gibi %100 dedi. Şimdi bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Yüklememiz başladı. Evet arkadaşlar. Bitmesine az kaldı. %99, %100 oldu. Evet, bitti arkadaşlar ve sesimizi de duyduk. Telefonunuzu çekebilirsiniz dediğinizde telefonunuzu çekebilirsiniz. Yani kabloyu çıkartabilirsiniz. İsterseniz çekmeyin. Telefon kendi kendine başlayacaktır. İlk açılış uzun sürecektir. Yani bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Eğer buradaki bağlantı başarısız falan demezse sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Telefon açılacaktır. Ama geç açılır. Bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı, paylaşmayı ve likelamayı unutmayın. İyi günler dilerim.